Arkadaşlar herkese merhabalar. Altın tarafı ile ilgili çok fazla soru geldi. Piyasa çok volatil. Yani özellikle bakın FX tarafında işlem yapıyorsanız bu volatiliteyi göz ardı etmeyin arkadaşlar. Ben altın tarafında şöyle bir yapı gördüm. Ya kırdık gidiyoruz mu gibi çok fazla soru geliyor. Arkadaşlar bakın altın tarafında şurada ya şöyle bir yapı var. Çalışır çalışmaz bilmiyorum. Bakın şurada şöyle bir yapı var. Ben burada hedefleri belli, stopları belli, short yönlü bir işlem aldım. Dediğim gibi yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Herkesin kendi parası, kendi kararıdır. Şurada shark vari bir yapı oluştu. Burada söylediğim gibi 3192'lerde şurada bir yönlü bir shark formasyonu oluşuyor. X, A, B, C ve buranın 1.113 seviyelerinde bir shark formasyonu oluşuyor. Sharkları ben çok fazla kullanmıyorum. Fakat buradaki yapı benim hoşuma gitti arkadaşlar. Fena bir yapı gibi durmuyor. Dediğim gibi yatırım tavsiyesi değildir. Burada ben stop loss seviyesi olarak nereye almışım? Koordinat olarak söylüyorum. 3288 dolar almışım. Take profit bir hedefi olarak da 3103 dolarları almışım. Dediğim gibi altın tarafında şurada bir olası shark formasyonu var. Burada da güzel bir yapı oluştu. Çok fazla soruluyor. Buradan spottan altın alınır mı vesaire alınır mı diye. En azından şuradaki yapının stop olması beklenir beklenmez. Burada karar takdir para sizin arkadaşlar. Burasının da R oranı 3 aşağı 5 yukarı 1.63 1.66 o seviyelere geliyor. Fena bir yapı değil arkadaşlar. Burası işte take profit 1 ile take profit 2 arasında bir mesafe gibi kalıyor. Altın tarafı şu an için bu şekilde. Umuyorum faydalı bir yayın olmuştur. İzlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Saygılar, selamlar sunar. Bol kazançlar dilerim.